Beyler ben Beyler ben kayda girmeyi unutmuşum. Züppe'yi yeniyorum ha. Hadi. Kayda girmeyi unutmuşum. Yendik. Vallahi Züppe'yi yendik. Yendik. Yine sıfır sıfır. otuz iki lira verdi, iyidir. Aa. Hayır, güzel. Devam ediyoruz. Lynx'in pençesini alacağız. Hadi bakalım. Lynx'in pençesi bizimdir. Lynx'in pençesi bizimdir. Bu video çok kısa mı sürecek acaba? Bir de şimdi Lynx'i yeniyormuşuz. Uf, efsane. Pençesini alacağız. Lynx'cim tekrar görüşürüz canım. Ama çüş ya. Az kalsın alıyorduk bu arada, fark ettiniz mi canım? Neyse. Alacağız. Yanına kadar. O da şarkı videosu atacağım. Onu size haber vereyim. Şimdiden. Şimdi round dördü uzatmak istiyorum ben bunu tabii ki de. Videonun başındayız yani. Onu söyleyeyim. üç sıfır aldı adam. Neyse şu sopayla bir girmeyi deneyelim. Ateşli silahları hala kullanamıyorum. <laughs> Baston alalım. Miğfer geçiş töreni miğferi koyu başlık.
Şimdi buna elli beş diyor, on lazım. Bunu oynayalım. Lan niye yine mi Find? Bıktım lan senden. Zaten Lynx'e şey yapmadan önce de sen aynısın. Spotify. Haberin olsun. Benimki yengesini şöyle. Oo. Hoşuna gitti mi? Al bakalım. Şu tokmağı. Atamadık ama şimdi atacağız. Ölmeye hazırla. İyi oldu. Şok yapmadı. Tamam, güzel. Şok yaparsa işimiz bitiyor sonra. Fena soktu. Yani bir pes etti orada gibi. Şunu popona saplarım bak. Hop aldık roundu da. yüz doksan üç bin. Güzel para. Şimdi aldık ya bunu. İmkansız bir bir yanlış yere geldi. Şimdi bunu çalışmaya yapıyoruz. Bunu tılsımladık. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Lynx'e bir tekrar girelim. Bakalım bu sefer bir şey yapabilecek mi? Aa, ben bastona da girdim değil mi? Yani bastonla girdim bu Lynx'e.
Bugün yiyeceğim. Bugün attığım bütün yedi, yedi, yedi tane şey atacağım. Bu ikinci video. yedi video atacağım. Bu yedi videonun her birinde bu Lynx'i yenmeyi deneyeceğim. Yenebilirsem yeneceğim artık. Her gün, yani her videodan daha çok gelişeceğiz. Ama Lynx yenmek biraz zor olacak. Çünkü adamın canı hiç gitmiyor. Hop. Bak. O pençeleri senden alacağım kanka. Ay zortlattı bizi ya. İyi oynuyoruz. Çok iyi oynuyoruz şu an. Yok, imkan yok, kaybettik bile. Buna şu ton ton tofona gireceğim. İnşallah randevu uzatırız. Bazı silahlar çok hızlı açılırken bazıları hiç açılmıyor kanka. Mesela ben bunu en son hangi silahla yenmiştim? Kaskımla yürüyüşüm kalabilir ama silahımı galiba değiştireceğim. Lynx'i bir sokalım değil mi ya? Az. Adam bombayı bile gerek almadan yedi ki bize. Zor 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 zor. Son bir kere daha deneyeceğim. Bu da son canım olduğu için zaten. Tonifa'yı alalım. Buna hiç tılsımlamadık. seksen altı diyor. Ben bu seksen altıyı biriktirip basit tarifle yakıcı yapacağım bunu. İnşallah yakıcı yapabiliyor. Yani inşallah yakıcı gelir. Aşırısı yani. Veya elma kesici de olabilir. Az zamanımız var zaten. Ben şöyle. Ben bunu sessiz bir şekilde oynayacağım.
Bu video birazcık kısa olacak. Onu söyleyeyim. Bir iki kere falan deneyeceğim Lynx'i yenmeyi. O video bugün işte gelecek. Hatta biraz sonra falan atarım. Sizce hangi şarkıyı söylemeliyim? Bir sonraki şarkı videosunda söylerseniz güzel olur. Şu Lynx'in pençelerini çok istiyorum kanka. Bu videomuz bu kadardı. Biraz kısa oldu. Evet arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce size son bir kere eşyalarımı gösteriyorum. Tonfa, Ölmez İnci, Kan Mücevher. Daha bunu alamadım.